Herkese merhabalar. Bir bölüm daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere ön ve arka kol çalışmalarını göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk hareketimize başlıyoruz. Dirsek açılarımız sabit. Yukarıya doğru kaldırdım. Yine on beş tekrar yapıyorum bu hareketimi. Sonraki hareketimde bu sefer düz tutuyorum şişelerimi. Düz kaldırdım. iki, üç. Sonraki hareketimize geçiş yaptığımızda tek şişemiz yeterli olacaktır. Kolumuz dirsek açımızdan biraz daha vücudumuz uzak. bir, iki, üç. Bunu da on beş sefer uyguluyoruz. Şimdi sırada arka kollarımızı çalıştıracağız. Ayaklarımız omuz genişliğinde aşağıya doğru eğildim. Karnım içeride sıkılı. Geriye doğru açtım. iki, üç. Bu hareketimizi on beş sefer yapacağız. Sonrasında minderde yapıyoruz hareketimizi. Sırt üstü uzandım. Kollarımı kulaklarıma doğru indirdim. Nefes vererek tekrardan yukarıya. iki. Sonraki hareketimizde ise dirsek açılarımız kapalı, şınav çekiyoruz. bir, iki, üç. Bugünkü antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanımızda görüşmek üzere. Sporla kalın, sağlıklı kalın.